Hepinize merhaba arkadaşlar. Girer girmez oyuna başladık şu anda. Evet. Oyunun sesini kısmam lazım şu anda. Şu kızı takip edeyim. Bugün sizlerle birlikte sakın düğmeye basma oynuyoruz. Herhalde ismi öyle bir şeydir. Yani ben de tam bilmiyorum. Ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Ama bu bölümünü ilk defa oynayalım. Şu an aynı oyunda mıyım? Hiçbir fikrim yok. Ama neyse, umarım beğenirsiniz. Severek izlersiniz. Ve bu oyundan daha fazla gelmesini istiyorsanız da beğenirsiniz. Ben yerdeki para topladığımız paralarla bunları falan aldım. Bunlara param yetti. Allah kahretsin. Bir dakika. Zaten ölünce kaderimizin mahkum oluyoruz. Bak o yükseğe çık. Ama ben çıktım. Çıkıyordum ben. Beni erken öldürdü ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Yaparım. O para saçılıyor. Para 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 al. Ben basacaktım. Ben basacaktım ama ben demiştim. Burada herhalde şeyler falan toplayacağız. Bilmiyorum. Şeker falan toplayacağız. Şeker yok. Şekeri çok severim. Aa, şeker. Aa, görünmez bir şeker daha varmış. Aa, orada bir şey daha var. Aldım. 3 oldum. Ha, sıfırsınız. Çünkü siz eziksiniz. <laughs> Bir şeker daha aldım. 4'üm. Sen kaçsın? Senin yoksun bir de. Sen yoksun. Sen hiçsin. Burada dondurma var. Ya onu ben alacaktım. Köpek. Köpek ya. Kıskanç ya. Ben hak ediyorum, tamam mı bunların hepsi? Ben. Ben hak ediyorum. Ben kazandım. Ha ha ha. Ha here. E, e. Bu ne oluyor? Ay ne oluyor, ne oluyor? Aa, yer şey. Aa, para saçılıyor. İlk sen varsın ha, yoksa biz ölürdük. <laughs> Dünyaya gidin gençlik. Beni beklemeyin. Hayır hayır. Dünya korkutmaz beni, yanımda sen varsan. Düşersem sen kaldırırsın. Ağlasam ilk sen duyarsın. İnşallah telif yemeyiz. Hoppa. Yeni bir şeye geçtik ya. Nerede? Orada mı? O tarafta mı? Orada mı? Orada mı salak? Aptal nerede? Oradaymış. Nerede? Görüyorsunuz mu siz? Nerede? Nerede? Orada mı? Yok ki burada. Pizza. Pizza var burada. Aptal. Bazen akıllı, bazen güzeliz biz. En çirkin biz, en deliyiz. Ya nerede? Orada mı? Ya ben bulamadım. Nerede? Oha orada. Hehehe. Kapak olsun bu da sana. Pizza. Allah yanıyor. Yanıyorum ya habibi. Neresi yanıyor? O taraf yanıyor, tamam. Şuraya giremez miyim? Burası yanıyor. Allah. Çekil. Kaç. Ama ben geçmiştim o tarafa. Bazen akıllı, bazen güzeliz. İşte biz bu ekibiz. <laughs> Para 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 para. Evet. Evet. Ne var ya, bir kendim yapmak ayıp bir şey mi? Ayıp mı tabii baba. Ayıp bir şey mi? Hayırdır? Ha, para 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 para. Paranın içinde yüzüyoruz. Para bizim köpeğimiz olmuş. Ye. O. Çılgın geç. Bu iş böyle. Evet. Ah, oh. Allah'ım. Bana para ver. Bana para ver. Go. Ben niye hızlı değilim? Ya bir keresinde ben bunu geçmiştim. Hilesini buldum. Ha ha ha. Bazen güzeliz. Bizim çirkin.
Ne oldu lan bitches'lar ha? Ben basacağım, ben basacağım, ben basacağım, ben bastım. Ben bastım değil mi? Allah bende. At tut. Tüh. Ben anlamadım ki olayı. Ne yapacaktık orada? Geliyor. Geliyor, geliyor. Gönlümün efendisi Cemre Solmaz geliyor. Çünkü gönlümün efendisi. Ve Merve Yalçın. Fırlat Kral. Merve Yalçın ve Cemre Solmaz. Krallar ikisi de. Onlar ben. Aa! Düşeceğim. Wow. Yavaş yavaş dostum, yavaş. Bir dakika, yanlış yerden gidiyorum. Hızımı alamıyorum. Hızımı alamıyorum bebeğim. Yaşasın. Yarasır hatırlatır bütün dikenleri. Herhalde bu Türkçe olduğu için telif yemeyiz ya bence. Bana ayıcık mı aldın? Ya aptal, çok tatlı sen. Gel sarılayım. Gel omzuna dokunacağım. Oh mis. Görmeyin kız, ne haber? Git lan. Şaka yaptım. Ben seninle gönül eğlendirdim aşko. Pizza. Hadi bunun tersini yapalım diyecektim ve gitti. Ben basacağım. Ben basacaktım. Aptal. Neresi gidiyor? Aa aşkı, orası gitti. Aa yakın. Yakın, çok yakın. Aa ben de oraya gidecektim. Aklımdan geçen her yer ölüyor. Allah Allah. Oh, oh. Hadi orası gitsin. Oh be. Ela. Elana. Elana yazıyor. Ben hayır. Mayın tarlası olmaz.
Zıplasana. Ben basacağım bu sefer. Hiç basamadım. Ha. Günahını alma. Ah be. Basarım ki hala oradaki. Yazıdır satırlatır bütün dikenleri. Oh, aynı ama. Her beri geri gider aynı ama. Ben bastım. P bastı, P bastı. Alpiş TT yar imanıma. Ama gördünüz. Kastı, oyun kastı. Siz de gördünüz. Şu an şurada oynayak bari. Hop, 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 hop. Ben sektim ya. Allah. O ne? O ne kız? Aa, tövbe tövbe, o ne? <laughs> Aa! Oo, arkadaşlar gördün. Kayıttayız değil mi biz? He. Neyse. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle. Kalbim siz ve ben için atıyor. Evet. Bir dakika. Olmadı. Allah. Şuraya gitmek istiyorum. Allah, ana yandık lan. Neyse. Amacım da zaten. Şöyle kalbimizi yapalım. Hatta güzel bir renk kullanalım. Tamam. Şöyle. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Hoşçakalın.